Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır.
Esselamu Aleyküm. Bugünkü düzenleyeceğimiz iftar programı için Gazişehir İyilik Kervanı olarak hazırlıklara başladık. Allahu Teala amellerimizi kabul etsin inşallah. Yardımda bulunan bütün kardeşlerden de yine Allah Azze ve Celle razı olsun.
Allah nidaları müminlerin nişanıdır.
Ettiler yeminlerini, bu yolda hep kararlılar. Kur'an'ın o gür sesini çağlara ulaştırırlar. Kur'an'ın o gür sesini çağlara ulaştırırlar.
Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır.
Yetim kalbine dokunur, mazlumlara umut olur. Her zaman din kardeşiyle Allah için birlik olur. Her zaman din kardeşiyle Allah için birlik olur.
Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır.
Parça parça olmak nedir bilmez hakkın davasında. İslam'ın tek sancağını saplar batılın canına.
İslam'ın tek sancağını
saplar batılın canına.
Kardeşliğin zamanı.